Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni seriye başladık. Kuzenimle challenge'laşma. Birbirimize challenge vereceğiz arkadaşlar. Ve yakında bunun cezalısı da gelecek. Onun için Brawl Pass'leri tabii ki de biriktireceğiz. Evet, şimdi Furkan abim de yanımda var. Furkan abim bana challenge verecek. Ben de Crow hesabındayım bu arada.
Evet.
Evet Furkan abi, hangi challenge vermeyi düşünüyorsun? Davet etme.
Tamam, davet etmiyorum.
Sen beni izleyeceksin sonra. Bu arada şöyle hesabımı da göstereyim.
Berat.
Efendim.
Colt'la
Evet, Colt hemen.
tek hesaplaşmada
Evet arkadaşlar, Colt'umu aldım. Evet, tek hesaplaşmada ne yapayım?
hiç yük almadan ve hiç ulti atmadan oyna.
Hiç yük almayacağım. Hiç ulti yapmayacağım. Hangi şeyde oynayayım? Bolluk ve kıtlık yaptım. Bu arada haritayı.
Tamam.
Davet etmesen beni izleyeceksin.
Tamam, izleyeceğim.
He, yıldız gücüm bu olsun. Tamam. Tamam, oynana başladım. Birazdan izle. Evet Furkan abim şu anda, bu arada Furkan abim Kral Berat hesabında. Ben Colt'layım. Ama burada çok zor bir görev. Yalnız onu söyleyeyim. Furkan abi izliyor musun? Yok.
Alıştırma yapıyorsun sen şu an.
He tabii biz yanlış challenge yaptık. Evet, alıştırma yapıyormuşum. He, o zaman gerçek normal şeyde yapacağım. Normal oyunda. Evet Furkan, ben girdim. Birazdan izleme şey çıkar.
Evet, tamam.
Tek hesaplaşmaya girdim.
İzliyorum. Evet. Bakıyoruz Berat'a.
Aa, hiç yük almadan dedin. Furkan Bey, peki yanlışlıkla atıyorum bir kill aldım.
Alma.
Ondan yük bana gelirse ne olur?
Alma. Tamam, büyük alma hakkın var sadece.
Tamam, sadece büyükmüş arkadaşlar. Böyle vuruyorum vuruyorum da işlemiyor. He.
Pardon, hiç yük almayacaksın. Hiç yük almayacaksın.
Abi o zaman ben çalıya kaçacağım. Şşt Çeli, bak gelirsen vururum.
Çal yapsın.
Evet, kol tişörtümüzü dağıttık. Üste doğru kaçayım.
Onu alabilirdin.
Yok ya, ben kaçayım dedim de. İnşallah doğru bir karar yapmışım. Tamam. O boss gitsin, ben hemen burada iki yük alacağım.
O yük almıyorsun.
<gasps> Ay pardon.
Almıyorsun o.
Arkadaşlar burada oyunda ses gelirse özür dilerim.
Böyle iki yük aldın.
Ya mecburi ya. Artık geçti. Tüh. Yapamadık arkadaşlar. Şey başarısız. Artık yük alacağım. Challenge başarısız zaten.
Evet, challenge başarısız.
Arkadaşlar 0-0 ilerliyorum. 0-0 ilerliyoruz. Arka burada sesler geliyorsa ondan kuzenimin, biz kapıyı kilitledik.
<laughs>
<laughs>
Özür dileriz güldüğümüz için. Sarayız bende.
Tamam.
Hadi Mr. P'ye bir görev ver ya.
Yok yok yok. Hemen görevini söylüyorum. Kimle gitsem?
Ya Mr. P de ya.
Nine'la
Lanet olsun line.
tek hesaplaşmada tabii ki de hiç ult yapmadan ama yük alabilirsin, birinci ol.
Emredersiniz.
Tek hesaplaşmada.
Tek hesaplaşma.
Hı.
Tamam hemen. Ben parıltıya girdim.
Bu arada neden izliyoruz? Onu da size söyleyeyim.
Ya kullanırsak? Ya kullanırsak gizlice. Onun için.
Ben hemen izlemeye başladım.
Tamam büyük aldım.
Yani izlememizin sebebi de bu. Yani challenge'ı yanlış yapmayalım diye. Ve kontrol etmek için yapıyoruz. Evet, şu anda Furkan abimi izliyorum.
Ha, vur. Bir şey söyleyeyim şimdi. Hiç ulti kullanmayacağım değil mi?
Evet. Hiç ulti kullan. Zaten Nine'la ulti kullanmak da kötü ya.
Burada bir ko vardı. Boss var, boss var, boss var, boss var. O öldü, tamam o gitti. Boss bana gelme, boss bana gelme, boss bana gelme, gelme.
Abi birinci olman gerek. Hiç ulti yapma.
Oo. İkinci, iki.
Heh, ikincilik geldi.
Sen başarılısın ya. <laughs> Hoppa birinci oldum.
Zaten başarılı. Tamam. Evet, şimdi Furkan abim challenge yaptı. 1-0 oldu arkadaşlar.
1-0.
Evet, 1-0.
1-0.
Evet, şimdi arkadaşlar öbür challenge'ımıza geçeceğiz. Furkan abi ne challenge?
Adam ortası var mı Berat?
Bunda Allah yok.
Tamam. Bibi ile
Evet, Bibi'yi alacağız, hemen aldım. Bibi ile ne yapayım Bibi ile?
Bibi ile
Tek yiyeceğim.
tek hesaplaşmada
Tamam, tek.
çubuğun dolmadan herkese vur. Çubuğun dolmayacak.
Hey, hey. Arkadaşlar o zaman her saniye ateş edeceğim. Şakam makam yok. Her saniye bildiğin ateş edeceğim.
<laughs> Lan Furkan baba affetmez.
Hemen kullandım. Heh. Furkan bu arada oyuna girdim, izle.
O tamam. Geliyor.
Hemen vuruyorum ha, hiç dolmasını. Allah! Tam da doluyordu. Allah, Mike geliyor, Mike geliyor. Hayır. Tak. Tak. Tamam. Aldım. Şimdi tek çalının içinde vuracağım. Tek yap.
Vur vur vur.
İşte vuruyorum.
<laughs> Vur vur, bekleme bekleme.
Hala vuruyorum.
Bekleme. <laughs> Bekleme.
Allah, Nita çıktı oradan.
Vurdum.
Nita var önünde, Nita var.
Allah.
Taktik verdim.
Geliyor. Tak tak tak.
Taktik verdim ben şu an Berat'a.
Oh.
Ona öleceksin. Ona öl, ona öl.
<gasps> Ya doldu ya. Ben niye hiç yapamıyorum bu challenge'ları?
Doldu, bitti. Bitti challenge bitti.
Ya arkadaşlar 1-0 yeniliyorum.
Evet. Mr. P'le bir görev ver ya. Üf.
Hemen görevi şimdi söyleyeceğim. İnşallah yapamam. Zor vereceğim ya.
Zor ver bakalım.
Kimlerin bir az seviyeli bir karakter.
Üf.
Hem.
Seviyede en düşük 9 var.
Aynı. Pemle tek hesaplaşmada 3 kilo alıp birinci ol.
Üf. 3 kilo alıp
Hatta 2 kilo alıp birinci ol.
emredersiniz.
Pemle.
Buradan.
Hadi.
Pemle.
Hemen şurada hemen al.
Ulti doldurabilir miyim? Yük alabilir miyim?
Hı-hı.
Uf ya Sandy var la, hem de uykucu. Seni almam gerekiyor dostum.
Ben şu anda izlemeye başladım.
Evet. Bana vurma, bana vurma.
<laughs> Çok zorlanacak sanki ya Furkan abi. Hem 2 kilo alacağım hem de birinci olacağım.
Ya gelme ya. Allah aşkına gelme ya. Üf. Üf, 2 kilo almam gerekiyor lan. Öldürme şu düşmanları. Biraz dibime ne geliyor?
Evet bu arada arkadaşlar sonra Furkan bana bir görev daha verip bitireceğiz.
Merhabalar. Öldüm. Görev başarısız. Oley.
Hayır başarısız mı?
Aynen başarısız.
Başarısız. <laughs> Tamam. Bunu alırsam beraberlikteyim arkadaşlar. Bunu alırsak beraberlikteyiz.
Ya Mr. P'le bir görev ver ya.
Tamam.
Öf.
Hadi Furkan abi söyle.
Tamam. Jackie var mı orada?
Bakalım bakalım bakalım. Yok. Bak tek Rico var şüphelenenler.
Shelly
Var o söyle verse zaten o bir.
Rico'yla hiç sektirmeyeceksin. Direkt vuracaksın.
Heh.
Hiç sektirmeden oynayacaksın. Bir de birinci olacaksın.
Tamam.
Hiç sektirmeden birinci olacaksın.
Hiç sektirmemeye çalışacağım. Abi ama sektirmemek de şimdi. Neyse ya yaparız.
<laughs>
Hiç sektirmem. Peki yük alırken sektirebilir miyim?
Yok alırken de sektiremezsin. Hiç sektiremeyeceksin. Sektirdiğini görürsem direkt cezanı keserim Berat.
Yani challenge başarısız olur. Allah eriyor.
<laughs> Can çok az, can çok az.
Arkadaşlar öldüm.
Güle güle, güle güle.
Arkadaşlar yenildik.
Ya bari Mr. P'le bir görev ver ya.
Yok artık video bitti. Arkadaşlar bu videoya tam Çok bir şey istemeyeceğim. 4 like gelirse ikincisini çekeceğim.
Evet.
Tek 4 like. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitiriyorum.
Evet.
Hoşça kalın.
Bay bay. Evde kalın.
Aslında bir görevlik daha zamanımız var. Ama yine de bir şey olmaz diyoruz. Görüşürüz.